Of, Selim'den nasıl şüphelendim ya? Bu ses de ne? Ay çok sağ olun, ne gerek vardı canım? Alt tarafı coğrafya sözlüsünden yüz aldım. Ya tamam ama madem kutlayacağız, o zaman Kenan Doğulu'dan Çakkıdı'yı rica etsem?
Boşuna heveslenme Ayşegül'cüm, bunlar senin için değil.
E kim için peki?
Sokullu Mehmet Paşa için.
Sokullu Mehmet Paşa mı? Hani şu meşhur sadrazam mı?
Evet, biliyorsun yarın sizin okulda tarih öğretmenliğine başlıyorum. E konumuz da Osmanlı'nın yükselme devri. Ben de kendisinden rica ettim, kırmadı geliyor.
E, şimdi Sokullu Mehmet Paşa buraya mı geliyor?
Evet, aynen öyle. Şşt, geliyor.
Melda!
Memo! Tanıştırayım. Bu yeğenim Ayşegül.
Maşallah, maşallah! Öp bakayım elimi. E, Selda nerede?
Bilmem.
Buradayım.
Neredesin?
İşte buradayım.
Vay! Vay, vay, vay!
Merhaba. Hoş geldin Memo'cum.
Hı. Selda Sultan. Ama kesilen sakal yerine çıkar. Hı.
Ay sağ ol Memo. Verdiğim bilgiler sayesinde yarın çocuklara derste bir sürü ilginç şey anlatacağım.
Ya Sokollu be, bak kafama takıldı. Sen şu Zigetvar seferini nasıl kazandın bir de onu anlatsana.
Yemezler Orhan. Bizim sadrazam arkadaşlardan gizli gizli tiyolar alıp sonra da dünyayı zapt etmeye kalktın.
Bak teklifimi iyi düşün. Seni Rumeli Beylerbeyi yapacağım. Bak bu fırsat kaçmaz ha.
Yahu ben koskoca sadrazam olmuşum. Ne yapayım Rumeli Beylerbeyliğini?
Şan, şöhret, mevki seni şımartmış Mehmet. Sen böyle değildin eskiden ha.
Selda, hazır mı yemek?
İki dakikaya kadar hazır. Sen görürsün Melda. Sen benim dilaverimi elimden aldın ya. Ben de Sokollu'yu senin elinden almazsam bana da Selda demesinler. Göze göz, dişe diş. İntikam, intikam.
Ay şekerim.
Ee, Şükran Hanım, Şükran Hanım.
Ay un kurabiyesi yaptım. Bir tabak da size getirdim. Ee, hayırdır Seldoş? Ne bu kıyafet?
Bu bizim bir e, akrabamızın çocuğunun sünnet düğünü vardı da onun için böyle giyindim. Makyaj da yapıyordum. Tam çıkmak üzereydim. Çok teşekkür ederim.
Ay ben seni tutmayayım o zaman.
Ah, iyi olur.
Ay şunu şuraya şöyle bir koyayım. Bir beş dakikada oturayım öyle gideyim. Aa,
<laughs> Ne oldu Şükroş Hanım?
ee, e, yok bir şey de. Ya bir an kaşık kendi kendine dönüyormuş gibi geldi de.
<laughs> Ay ilahi. <laughs> Ay Şükroş Hanım, olur mu öyle şey? <laughs>
Doğru ya.
Ay kaşık öyle döner mi?
Ya.
<laughs> Ay ilahi.
<laughs> Hayırdır Selda? Neye gülüyorsun böyle? Anlat biz de gülelim ya. Ha?
Aa, ben <laughs> ben sizi tanıştırayım. Ee, komşumuz Şükroş, e, Şükran Hanım ve eski bir aile dostumuz Sok e, Mehmet. E, Mehmetciğim, biz düğüne geç kalmadık mı?
Hı?
Hadi bir an önce çıkalım. E, siz de geçerken bırakalım, nasılsa yolumuzun üstündesiniz.
Ee, a,
Hadi buyurun, buyurun. <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun.
Ah Selda ah. İlk yalnız kaldığın anda kim bilir hangi dağa çıkardın adamı. Yok. Bu böyle olmayacak. Bunun muhakkak evlenmesi lazım. Durumu fena.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.